Rabbim nasip ederse mektubattan 80. mektubu okuyacağım. Aşağıdan yukarıya doğru geliyoruz. 79'u en son okumuştuk. 80'e geldik. 80. mektubu okuyacağız inşallah. Bu mektupta doğru yolda mıyız, yanlış yolda mıyız? Bunu idrak etmemiz için imam nasihatlerde bulunuyor. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam'ın sahih haberinde kendi ümmetinin 73 fırkaya ayrılacağını söylüyor. Musa'nın ümmeti 71 fırkaya ayrıldı. 70'i cehennemdedir, biri kurtulmuştur. İsa'nın ümmeti 72 fırkaya ayrıldı. 71'i cehennemdedir, biri kurtulmuştur. Benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacaktır. 72'si cehennemdedir, biri kurtulacaktır. Ey Allah'ın Resulü, kurtulacak olan fırka hangi fırkadır? Benim ve ashabımın gittiği yolda giden fırkadır. Dikkat buyurun. Benim demiyor. Benim gittiğim yol demiyor. Benim ve ekibimin ve talebelerimin ve ashabımın gittiği yolda gidendir. İşte bu kurtulacaktır. 72 ben Müslümanım diyen, ben Muhammediyim diyen fırkaların 72 tanesi cehenneme gidecek. Cehenneme girmeden cennete gidiş yoktur onlar için. Şimdi bu akşam biz bunu anlamaya çalışacağız imamın mektubundan. Biz ehl-i sünnet vel cemaat miyiz? Yani Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin yolunda mıyız? Yoksa diğer 72 sapkın fırkada mıyız? Yani ben birçok konuda Muhammed Aleyhisselam'a mantığım uyuyor, ona tabiyim ama şu şu noktalarda ona uyamam. Bugünü görememiş, bugüne hitap edememiş. Dolayısıyla bu noktada ben kendi hocamın sözünü dinlerim diyen sapıklardan mıyız? Bu akşam bunu anlayacağız. İmam şöyle başlıyor. Hak Teâlâ Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem nurlu caddesinde yürümek nasip etsin. İş budur, bundan başkası hiçtir. Muhammed Aleyhisselam'ın nurlu caddesinde yürümüyorsan, yaptığın amel ne olursa olsun ağzınla kuş tut istiyorsan boş. Asla kurtulamazsın. Onun caddesinde yürüyeceksin. Yok ben başka bir tane patika yol buldum. Bunlar boş laflar. Ana caddede yürüyemiyorsan, Allah'ın bize çizdiği Muhammed Aleyhisselam'ın istikametinde ve talebelerin istikametinde gitmiyorsan, ben onların peşinden gitmek zorunda değilim, başka bir yol bakarım diyorsan, saptın. O nurlu caddeden ayrıldın. Patikadan hızlı bir şekilde Allah'a gideceğim derken şeytana kulluğa başladın. Allah, unutmayın. Bu kitabı hiç kimse Muhammed Aleyhisselam kadar iyi bilemedi. Artı hiç kimse onun kadar iyi yaşayamadı bu kitabı. Kendisi ayakta Kur'an'dır. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Bakın, dünyanın gördüğü en değerli insan Muhammed Aleyhisselam'dır. Facebook'u yok, Twitter'ı yok, Insta'sı yok. 2 milyar takipçisi var. 2 milyar takipçi. Bugün hangi şarkıcı, hangi sanatçı, hangi çıplak şarkıcı 2 milyar takipçisi var?
Hiçbir şey yok. 2 milyar takipçisi var. Ve daha ötesi dünyanın her ülkesinde yüksek yüksek minarelerden her gün 5 defa Allah'ın adından hemen sonra onun ismi zikrediliyor. Bu dünyada ondan daha değerli bir insan gelmedi ve gelmeyecektir. Dolayısıyla bu adamı takip etmeyeceksin de kimi takip edeceksin? Allah'ın selamı Efendimin üstüne olsun. Hadis-i şerifte Müslümanların 73 fırkaya ayrılacakları bildirildi. Zikrettiğim hadis-i şerif. Bu 73 fırkadan her biri İslamiyet'e uyduğunu iddia etmektedir. Selefisi de, Şiisi de, Mutezilisi de, Cebriyesi de, Kaderiyesi de, kim varsa bunların tamamını biz Kur'an'a uyuyoruz. Biz doğru yoldayız. Hepsi diyor ki biz doğru yoldayız. Cehennemden kurtulacağı bildirilen bir fırkanın kendi fırkası olduğunu söylemektedir. Şimdi Selefiler diyor ki bizim dışımızdaki bütün fırkalar cehennemliktir. Şiiler diyor ki bizim dışımızdaki bütün fırkalar cehennemliktir. Kur'aniyun diyor ki yani sadece hocamızın mealini okuruz, Kur'an meali bize yeter, hadislere, mezheplere gerek yoktur. Biz İslam'ı Macron'dan, Fransa'dan öğrendik diyenler, günümüzdeki sapık mealciler. Diyorlar ki sadece biz kurtulacağız. Bütün fırkalar cehennemdedir. Herkes kendisini doğru görüyor. Mü'minun suresi 54. ve Rum suresi 32. ayetlerinde mealen her fırka doğru yolda olduğunu sanarak sevinmektedir buyuruldu. Allah Teala Kur'an'da insanların durumunu öyle bildiriyor. Bütün bu fırkalar, dağılmış, ayrılmış fırkalar kendilerinin doğru yolda olduğunu düşünüyor, bunu söylüyor ve seviniyor. Hristiyanlara gidin. Allah bir değil, hayır, tek olamaz. Allah üçtür. Karısı ve oğlu var diyen Hristiyanlara gidin. Onlara göre cennete girecek olan tek kavim Hristiyanlar. Ne Yahudiler ne de Müslümanlar cennete giremeyecekler. Bakın bunlar da kendilerini doğru olarak görüyor. Yahudilere gidin. Dünyada toplam 3-5 milyon nüfusları var. Paranın merkezine oturmuşlar. Faiz helal. Kan emmek helal, soykırım yapmak helal. Her gün Filistinlilerin evlerinden bir kısmını yıkıyorlar, topraklarını genişletiyorlar ve soykırım yapmaya devam ediyorlar. Her gün faili meçhuller var Filistin'de. 3 kişi, 5 kişi her gün yok oluyor. Nereye gittiği bilinmiyor. Soykırımcı bir millet ve kendi ırkını dünyadaki bütün ırklardan üstün gören bir millet. Bütün ırklar, bütün dünyadaki insanlar bize hizmet etmek için yaratılmıştır. Akidesi, ana inanç maddesi bu olan bir millet. Sorsan sadece biz cennete gideceğiz. Ne Hristiyanlar ne de Müslümanlar asla cennete gidemeyecek. Bak Allah Teala insanların durumunu bize anlatıyor, görüyorsunuz. Herkes kendi gittiği fırkanın doğru olduğunu düşünüyor ve bununla seviniyor. Halbuki bu çeşitli fırkalar arasında kurtulucu olan birinin alametini, işaretini Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle bildirmektedir.
Bu fırkada olanlar benim ve eshabımın gittiği yolda bulunanlardır. Hangi fırkaymış kurtulanlar? Bir, Allah'ın Resulü orada olacak. İki, yetmez. Talebeleri de orada olacak. Dini ilk yorumlayanlar. Muhammed Aleyhisselam'dan gördüğü hadisi ilk tatbik eden ve yorumlayan. İlk insanların yorumlamasına bakmazsan, sonra gelenlerin yorumlamasına bakarsan sapıtırsın. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ı gören kadar iyi kimse yorumlayamaz.